Size merhabalar arkadaşlar tekrardan.
Size merhabalar arkadaşlar. Evet.
Şimdi Gül abla ve teyzeme yani hem çiçek alacağız hem de spreyle böyle böyle sıkacağız.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi. Saplarına en en altlarından alın.
Bir tane bir tane alıyorsunuz. Tamam.
Aldım. Maya benimki kopmuyor. Ha.
Tamam Defne oldu, bir tane bir tane lütfen.
Küçük bir tane daha.
Alamadı.
Tamam mısınız?
Tamam, hadi gidebiliriz.
Hadi.
Şimdi birazcık da gül alacağım.
Gül alıp da aa pembe gül. Ha. Teşekkürler.
Hadi yürü. Hayır o kalsın adacığım, yürü.
Böyle hem sprey sıkacağız.
Gel bakalım.
Elini sık, onu arkanı sık. Biz size ne aldık? Ben bunu vereceğim teyzeme. Sen de koş Gül ablaya ver.
Teşekkürler. Çok güzeldi.
Sevindiniz mi? <laughs> Sevindiniz mi?
Çok. Tamam, bitirecek mi artık?
Bir abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.